Yırtıcıların otçul hayvanları avladığı görüntüleri gördüğünüzde üzülüyor musunuz? Vallahi ben üzülüyorum. Ama yırtıcı hayvanların ekosistemdeki önemini biliyor musunuz? Gelin anlatıyorum. Yırtıcı hayvanlar olmazsa ekosistem ciddi şekilde bozulabilir. Yırtıcıların yokluğu otçul hayvanların aşırı çoğalmasına yol açabilir. Bu da bitki örtüsünü tahrip edebilir ve diğer türlerin besin kaynaklarını tüketebilir. Sonuç olarak biyolojik çeşitlilik kaybolur ve ekosistemin işleyişi bozulur. Somut bir örnek üzerinden gidersek, Yellowstone Ulusal Parkı'nda kurtların yokluğu büyük ekolojik dengesizliklere yol açtı. bin dokuz yüz yirmilerde kurtlar bölgeden tamamen silindi ve bu durum geyiklerin sayısının aşırı artmasına neden oldu. Geyikler ormanlık alanları ve nehir kenarındaki bitki örtüsünü aşırı şekilde tükettikleri için bu bitkiler yok oldu ve ekosistemde büyük değişiklikler meydana geldi. Bunun sonucunda nehir yataklarının erozyonu arttı, balıklar için uygun yaşam alanları kayboldu ve ormandaki diğer hayvan türleri olumsuz etkilendi. bin dokuz yüz doksan beşte kurtlar tekrar getirildi ve geyik popülasyonu kontrol altına alındı. Bu da bitki örtüsünün yeniden iyileşmesine, suyun kalitesinin artmasına ve ekosistemin dengesinin sağlanmasına yardımcı oldu. Bu örnek bile yırtıcıların ekosistemdeki dengeyi nasıl koruduğunu ve yokluklarının ciddi ekolojik sonuçlar doğurduğunu gösteriyor. Yırtıcıların ekosistemin sürdürülebilirliğini sağlayan çok önemli bir denetleyici rol oynadığını unutmayın.